Helvacıya gidelim, biraz helva yiyelim. Tanrı bize sıhhat versin, biz ona şükredelim. Tanrı bize sıhhat versin, biz ona şükredelim. Helvacı helva, şeker lokumdur helva, kendir tohumdur helva, nar tanesidir helva, gül tanesidir helva. Helvacı helva yapar, helvasına bal katar. Helvacı helva yapar, helvasına bal katar. Uuu, ah, uuu, uuu, ah, uuu. Alırım senden sonra. Çikitamos. Çikita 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 çik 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 çikita çikita muz. Turp gibiyim turp turp, şurup gibiyim şurup şurup. Sen ateş ben barut. Hı hı. Öptüm seni muah muah. Çikita muz. <laughs> Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok lezzetli, bakın iddia ediyorum bundan daha lezzetli bir sarma yok. Zeytinyağlı yaprak sarma yapacağız arkadaşlar. Çok lezzetli olacak. Annemin gizli tarifi ha, buna göre. Bakın annemin kaç yıllık gizli tarifini sizlerle paylaşıyorum. Sizlerle paylaştığıma göre artık gizli olmuyor. Eskiden gizli olan tarifini <laughs> paylaşıyorum. Hemen malzemelerimize geçelim. Malzemelerimiz burada gördüğünüz gibi asma yaprağımız var, soğanımız var. Bu tarifte arkadaşlar bol soğan var. Soğanımız var, sıvı yağımız var, pirincimiz var, tuzumuz var, yeni baharımız var, karabiberimiz var, tarçınımız var, kuş üzümümüz var, şekerimiz var. Bakın püf noktası şimdi geliyor. Limon tuzu. Ya. Daha önce hiçbir tarifte görmediniz değil mi limon tuzunu? Lan belki görmüşsünüzdür. <laughs> Limon tuzumuz var arkadaşlar. Vurucu nokta burada limon tuzu olacak. Hemen yapımına geçiyoruz. Sıvı yağımı döküyorum. Soğanlarımızı döküyoruz. Soğan gözünüze çok gelebilir. Benim de gözüme çok geliyor. Ama yapacak bir şey yok. Soğanlarımızı güzel bir şekilde renkleri dönene kadar kavuracağız.
Soğanlarımızın rengi döndü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi pirinçlerimizi ekleyeceğiz. Pirinçlerimizi ekledikten sonra bir sürede pirinçlerle beraber kavuruyoruz. Pirinçlerimizi ekliyoruz. Pirincimizi kavurduk arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Pirincin kavrulduğunu nereden anlayacağız? Arkadaşlar bakın, pirinçlerimiz beyazlamaya başladı. Birinci göstergemiz bu. Orada gözükmüyor olabilir. İkincisi bakın, yağ salımı oluyor böyle. Şöyle bakın, gördüğünüzde çektiğinizde sıvı yağ, bakın gördünüz mü? Şöyle. Sıvı yağlar artık saldıysa kendine, bilin ki kavurma işlemimiz tamamdır. Şimdi sırasıyla baharatlarımızı atacağız içine. Önce tuzumuzu atıyoruz. Şekerimizi atıyoruz. Şimdi bir karıştırıyoruz. Tarçınımızı atıyoruz. Yeni baharımızı atıyoruz. Karabiberimizi atıyoruz. Ve limon tuzumuzu ekliyoruz. Şimdi ateşimizi biraz yükselteceğiz arkadaşlar. Yükselttikten sonra suyumuzu dökeceğiz. Sonra kısa alacağız, demleyeceğiz. Hemen ateşimi yükseltiyorum. Derece yükselsin diye. Tekrar hızlıca karıştırıyorum. Derecem yükseldi. Hemen suyumu ekliyorum. Yapışan pirinçler olabilir tencerenin dibine. Onları açıyorum. Sulu gözükebilir arkadaşlar. Bu sizi korkutmasın. Şimdi kuş üzümlerimizi ekliyoruz. Çeviriyoruz bir iki. Kuş üzümlerinin her yere dağılmasını sağlıyoruz. Daha küçük bir ocağıma alacağım arkadaşlar. Kısık ateşte pişireceğim. Kapağını kapatıyoruz. Şimdi kısık ateşte iç pilavımızın demlenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika sürecek. Demlendikten sonra tekrardan görüşmek dileğiyle. Şimdi arkadaşlar bir pilavımıza bakıyoruz. Evet, suyu kalmamış artık. Altını kapatıyoruz ocağımızın. Biraz soğumasını bekleyeceğiz. Biz bu süre zarfında arkadaşlar yapraklarımızı bir beş dakikalık ufak bir haşlama yapacağız. Şimdi yapraklarla ilgili size şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Ben salamura yaprak kullanıyorum. Salamura, bunu pazardan aldım. Marketlerden vesaire yerlerden de alabilirsiniz. Şimdi bunlar salamura olduğu için çok tuzlu oluyorlar. Ben ne yaptım? Bir gün önceden normal bir leğenin içine yapraklarımı koydum. İçine de suyu doldurdum. Bunu bir gün boyunca beklettim. Böylelikle içindeki fazla tuzu gitmiş oldu. Eğer siz de salamura yaprak kullanacaksınız arkadaşlar, tavsiye ederim. Yani tuzunu bir şekilde götürmek gerekiyor. Yoksa yanlışlıkla çok tuzlu bir sarmayla karşı karşıya kalabilirsiniz. Taze yapraktan yaparsanız zaten ona böyle bir işlem uygulamadığımız için böyle bir derdimiz olmayacak. Şimdi görmüş olduğunuz gibi benim yapraklarım var. Tenceremi açıyorum.
Sıcak suyumu dolduruyorum. Dediğim gibi beş dakika yaprakları böyle bir ön pişirme yapacağız. Bunu yapma amacımızın nedenini sor- soracak olursanız eğer arkadaşlar, bazı yapraklar çok sert oluyor. Normal pişirme sürecinde yapraklar maalesef pişmiyor. Diri kalıyor. Sert oluyor. Şimdi biz böylelikle ne yapacağız? Bir ön pişirme yaparaktan hani bu süreci biraz aşmış olacağız. Böylelikle daha yumuşak, böyle ağzımıza attığımızda dağılan bir yaprakla karşı karşıya kalacağız. Şimdi iç pilavın kokusu çok güzel geliyor. <laughs> Bir yandan da ağzımın suları akıyor olabilir. İşin basit kısmını yaptık. İşin zor kısmı bildiğiniz gibi sarmak olacak arkadaşlar. Suyumuzun kaynamasını bekliyoruz. Suyumuz kaynadıktan sonra yapraklarımızı dediğim gibi bir atacağız. Ters düz edeceğiz. Kenara alacağız. Soğumasını bekleyeceğiz. Bu süre zarfında da iç pilavımız da soğumuş olacak arkadaşlar. Suyumuz kaynamaya başladı. Bir kısmını alıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi içine atıyoruz. Şöyle bir bastırıyoruz arkadaşlar dibe çöksün diye. iki buçuk dakika, iki buçuk dakika toplamda beş dakika boyunca pişireceğiz. Ondan sonra kenara alacağız arkadaşlar. Şimdi iki buçuk dakika oldu. Diğer tarafını çeviriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi toplam beş dakika oldu. Yapraklarımızı kenara alıyoruz. Kalan yapraklarımızı da aynı şekilde atıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi kenara aldım. Soğumasını bekleyeceğim. Zaten bu süre zarfında iç harcımız da soğuyacak. Daha sonra ne yapacağız? Sarmaya geçeceğiz. Bir on beş yirmi dakika sonra tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. İç harcımız soğudu. Şöyle göstereyim. İç pilavımız, iç harcımız hazır. Gayet güzel dinlendi. İşin en civcivli kısmına geldik. Ne yapacağız? Yapraklarımızı saracağız. Buna niye sarma deniyor ben bilmiyorum. Benim bildiğim bu bildiğin dürme. Bildiğin dürüyorsun yani. Bildiğin dürüm yapıyor. Ben size bir tane örnek olarak göstereceğim şimdi. Şimdi asma yaprağı olduğu için bunlar büyük oluyorlar. Bakın gördüğünüz gibi kocaman. Ne yapıyoruz? Bunun şu bölümünü alıyoruz. Şu görmüş olduğunuz sap kısmını alıyoruz. Kenara koyuyoruz. Yaprağımızı şuradan en tepeden arkadaşlar bakın zaten yeri var. Bölüyoruz buradan, bölüp buradan ayırıyoruz. Evet, ayırdık gördüğünüz gibi. Şimdi bu yaprağımıza yapıyoruz. Yaprağı koyduk. İç harcımızı aldık. Şöyle iç harcımızı koyuyoruz. Bakın enlemesine şöyle. Bildiğin ya dürüm ya. Bildiğin dürüm. Döneri koydun. Tamam mı? Bak döneri koydun. Ne bileyim işte sebzesini mebzesini koydun. Sonra ne yapıyorsun? Kulaklardan büküyorsun içeriye doğru. Büktün mü? Bak buradan alıyorum lavaşı. Başlıyorum sarmaya. Aha dürüm. Hop.
Aha. Buyur. Hepsini böyle tek tek saracağız arkadaşlar. Şimdi tenceremiz gördüğünüz gibi burada. Saplarımız da burada. Ne yapıyoruz? Önce çıkacak zaten. Sapları diziyoruz en alta. Alta kaşık da koyabilirsiniz. Ya zeminle temas etmemesi gerekiyor. Çünkü niye? Isı alttan geliyor arkadaşlar. Ocakta yapıyoruz. Alttan geliyor ya. Alttan geldiği için çok fazla ısı alacaktır. Yanma ihtimali var. Ne yapıyoruz? Biz de sapları alıyoruz, aşağıya diziyoruz böyle. Üstüne de küçük yapraklarımız, işte yırtık yapraklarımızı alıyoruz, diziyoruz. Böylelikle ne yapıyoruz? Aşağıyla ateşle arasındaki teması minimuma indiriyoruz. Şimdi yırtık yapraklarımız var. Yapraklarımızı alıyoruz. Zemini komple kaplıyoruz. Zaten tek başıma bu kadar tencereyi tabii ki de sarmayacağım. <laughs> Dış minnaklardan destek alacağım. Öyle saracağım. Gördüğünüz gibi tenceremize sarmalarımızı dizdik arkadaşlar. Şimdi pişirmek için bunun suyunu vereceğiz. Hemen burada görmüş olduğunuz gibi malzemelerimiz burada. Şekerimiz var, tuzumuz var, limon tuzumuz var, zeytinyağımız var, suyumuz var arkadaşlar. Şimdi karışımımızı yapıyoruz. Şekerimizi döküyoruz, tuzumuzu döküyoruz, limon tuzumuzu döküyoruz. Önce bir çırpıyoruz bunları arkadaşlar, karıştırıyoruz. Suyumuz ılık, zeytinyağımızı döküyoruz. Şimdi bir tabağımız var. Tabağımızı şöyle ortaya gelecek şekilde kapatıyoruz. Hazırlamış olduğumuz karışımı kenarlardaki boşluklardan yavaş yavaş döküyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş dökmemiz önemli. Hızlı dökersek çünkü birdenbire hepsini içine çekmeyebilir. Şöyle ben gördüğünüz gibi döndüre döndüre şöyle yavaş yavaş döküyorum. Gördüğünüz gibi suyumuzu döktük. Bakın şöyle basıyorum. Şu seviyeye gelecek arkadaşlar. Yani tabağımızla aynı seviyede olacak gördüğünüz gibi. Kapağımızı kapattık arkadaşlar. Yaklaşık bir yarım saat kırk beş dakika kısık ateşte pişireceğiz. Ara ara kontrol edin. E, yanık kokusu gelebilir. <laughs> Yok yok, şu an bu şekilde yaptığımız için gelmez ama siz gene de bir kontrol edin. Dediğim gibi kısık ateşte, ocağımızın en küçük gözünde kısık ateşte yarım saat kırk beş dakika boyunca pişireceğiz. Şimdi hemen ocağımızın altını açtık, kısığı aldık, tenceremizi üstüne koyduk. Sıra geldi ne yapmaya? Nöbet tutmaya. Yarım saat kırk beş dakika sonra tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar.
An itibariyle kırk beş dakika oldu. Şimdi tenceremizin altını kapatacağız. Yaklaşık bir saat öyle dinlendireceğiz arkadaşlar. Hemen ocağımızın altını kapatıyoruz. Tenceremizi ocaktan alıyoruz diyeceğim ama yok, alabilirim. Tamam, aldık kenara. Dediğim gibi yaklaşık bir saat boyunca dinlendireceğiz. Bir saat sonra tekrardan görüşmek dileğiyle. Heyecan dorukta. <laughs> Dolmamız pişti, soğudu, dinlendi. Şimdi tabağa koyacağız arkadaşlar. Tabağa dizeceğiz. Bakalım dolmalarımız nasıl gözüküyor. Hmm, büyük hissediyor musunuz? Ben çok büyük hissediyorum. Açıyorum. Açıyorum Acun abi. on, dokuz, sekiz, ben kutumda büyük hissediyorum. <laughs> Açıyorum. Açıyorum.
Aç.
Aç. Baya güzel gözüküyor. Vallahi gayet güzel pişmiş. on numara beş yıldız. Yok böyle bir dolma. Pardon, dolma değil. Yaprak sarma. Görmüş olduğunuz gibi böyle limondan bir gül yaptık eşimle beraber. Bakın ne kadar da güzel gözüküyor. Şöyle gördüğünüz gibi limondan gülümüz. Şimdi bunun etrafına yaprak sarmalarımızı dizeceğiz. Efendim şöyle. Güllerin içinden canım, koşarak koşarak gel bana gel. Gelsene. <laughs> O güzel gözlerini canım, süzerek süzerek gel bana gel.
E bir daha söyle bari.
<laughs> Güllerin içinden canım, koşarak koşarak gel bana gel. O güzel gözlerini canım, süzerek süzerek gel bana gel. Sağ olun, var olun.
Şak şak şak.
Şak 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 şuk şuk şuk. Evet, sunumumuzu da yaptık. İşte karşınızda çok lezzetli zeytinyağlı yaprak sarma. Şöyle gördüğünüz gibi. Uuu, yi, uuu, yi, uuu. Limon, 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 limon. En sevdiğim an.
Yani bence
Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
yağ gibi kaydı yani. Mükemmel! Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Vay şöyle olmuş, böyle olmuş demeyeceğim. Vaku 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 vaku. Sarmalara vaku. Mükemmel olmuş. Çok güzel olmuş. Yani şu an bu çekim bitirelim de ben yemeğe devam edeceğim. O yüzden biraz sabırsızlanıyorum çünkü çok lezzetli olmuş. Evet, görmüş olduğunuz gibi zeytinyağlı yaprak sarmalarımız mükemmel oldu. Çok lezzetli oldu. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Yorumlarınız için şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Vallahi şunu da gözüme kestirdim, onu da yiyeyim. Hmm. Kapatabilirsin. Hmm. <laughs>